Hepimizin aklında o soru var değil mi? Benim evde yaptığım mercimek çorbası neden o lokantadaki gibi olmuyor? Eğer siz de bunu merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü bugün o mükemmel kıvamın, o altın sarısı rengin ardındaki sır perdelerini tek tek aralıyoruz.
Şimdi hep beraber o lokanta çorbasını efsane yapan, o ipeksi dokunuşu veren, rengiyle iştah kabartan, o küçücük ama devasa fark yaratan detaylara dalalım. Hazır mısınız?
Evet, karşınızda o meşhur lokanta usulü mercimek çorbasının ta kendisi. Bu tarifle yaklaşık 6 kişilik tam kıvamında bir çorba yapacağız. O ipeksi dokuyu, o derin aromayı yakalamak için hazırsanız haydi malzemelere geçelim.
Malzemelerimiz oldukça basit aslında. 1,5 su bardağı güzelce yıkanmış kırmızı mercimeğimiz var. Yanına birer tane soğan, havuç ve küçük bir patates alıyoruz. Lezzeti katlamak için tabii ki biraz tereyağı ve sıvı yağ. Ama durun, asıl olay burada başlıyor. Listede gördüğünüz o bir kaşık un ve yarım çay kaşığı zerdeçal var ya, işte onlar bu çorbanın bütün kaderini değiştirecek gizli kahramanlarımız. Sakın atlamayın.
Gelelim ilk büyük sırrımıza, renk. O lokantalardaki göz alıcı altın sarısı rengini nasıl elde ediyorlar sanıyorsunuz? Cevap, muhtemelen tahmin ettiğiniz şey değil.
İşte en yaygın hata, salça. Evet, çoğumuz çorbaya renk versin diye bir kaşık salça ekliyoruz. Ama salça ne yapıyor? Çorbayı sapsarı değil, turuncumsu yapıyor ve daha da kötüsü mercimeğin o kendine has narin lezzetini resmen ezip geçiyor. Profesyonellerin sırrıysa zerdeçal. Zerdeçal, çorbaya o aradığımız canlı, iştah açıcı altın rengini verirken tadına zerre kadar dokunmaz. İşte sihir bu.
Kısacası aklınıza yazın. Zerdeçal bu çorbada bir baharat değil, bir boya. Görevi tat vermek değil, o mükemmel, profesyonel görüntüyü sağlamak. Sadece renk, başka bir şey değil. Peki, ikinci sıraya geçelim. Kıvam. Hiç dikkat ettiniz mi? Evde yaptığınız çorba, dolapta bir gün bekleyince suyu bir tarafa, mercimeği bir tarafa ayrılır. Böyle bir sulanır. Ama lokanta çorbası hep aynı kalır. Neden? İşte cevabı geliyor. İşte o bir kaşık unun mucizesi burada. Un bu çorbanın adeta tutkalı. Düşünün, su ile mercimek tanelerini alıyor ve birbirine sonsuza dek bağlıyor. Bu sayede çorbanız asla ayrışmıyor, dibe çökme yapmıyor. O pürüzsüz, kremsi dokusunu son kaşığa kadar, hatta ertesi gün bile korumasını sağlıyor.
Tamam, sırlarımızı öğrendik. Zerdeçal renk için, un kıvam için. Harika. Peki bunları tencerede nasıl bir araya getireceğiz? Haydi pişirme aşamasına geçelim.
Adım adım gidelim. Birincisi ve en önemlisi unu kavurmak. Yağı tencereye alıp unu ekliyoruz ve o güzel kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ama dikkat, rengi dönmeyecek. Amacımız sadece çiğ un tadından kurtulmak. Ardından doğradığımız soğan, havuç ve patatesi atıp şöyle bir çeviriyoruz. Lezzetleri ortaya çıksın. Sonra yıkanmış mercimeğimiz giriyor devreye, ardından da sıcak suyumuz. İşte tam bu aşamada o sihirli rengi verecek zerdeçalı ve tuzu ekliyoruz. Sonrası mı? Kapağını kapatıp tüm sebzeler ve mercimekler yumuşacık olana kadar sabırla pişiriyoruz. Süper! Rengimiz tamam. Kıvamımız garantide. Lezzetimiz yolda. Ama durun, daha bitmedi. Şimdi geldik zirveye. O kaşıktan adeta kayan, damakta kadife gibi bir his bırakan o inanılmaz pürüzsüzlüğün sırrına.
Şimdi çoğumuz çorba pişince el blenderını alıp vız diye içinden geçiyoruz ve tamamdır diyoruz, değil mi? Blender iyi bir iş çıkarıyor evet ama iyi, mükemmel demek değil. O lokanta pürüzsüzlüğü için bir adım daha var.
Ve işte o son sihirli dokunuş. Süzgeç. Bakın, blender sadece her şeyi küçük parçalara ayırır ama sebzelerden geriye kalan o minicik lifleri, pütürleri yok edemez. İşte o ipeksi, kadifemsi dokuyu yaratan şey, çorbayı blenderdan sonra bir de ince telli bir süzgeçten geçirmektir. Eğer o gerçek lokanta kıvamını istiyorsanız bu adım bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Farkı görünce inanamayacaksınız. İşte bu kadar. Renk, kıvam ve pürüzsüzlük. Üç büyük sırrı da artık biliyorsunuz. Artık o hayran olduğunuz lokanta çorbasını kendi mutfağınızda yapmamanız için hiçbir sebep kalmadı. Merak ediyorum, bu sırlarla yapacağınız ilk kase çorbanın tadı nasıl olacak acaba? O ilk kaşığı aldığınızdaki yüz ifadenizi görmeyi çok isterdim. Lütfen bu tarifi deneyin ve o anı yaşayın. Bu tarifi deneyip farkı kendi gözlerinizle, daha doğrusu kendi damağınızla görün. Bu ve bunun gibi daha nice mutfak sırrı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki çorbanız ne kadar efsane oldu, yorumlarda mutlaka yazın, bekliyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun.